Ben var ya bir de şarkı anne benim bisikletimi tanıtırız.
Her evet.
Ama arkadaşlar bu çok pahalı gibi gözükmüyor.
Hayır.
Arkadaşlar bu da bir, bir elektrikli akş.
Bekle bir, bekle.
O bir.
Arkadaşlar, arkadaşlar akşamları burada fener yanıyor. Gördüğünüz gibi.
Yusuf Bey.
Bakın arkadaşlar.
Burada böyle bir feneri var.
Evet, bir de bir de şeyleri var.
Lastikleri böyle üçlü jant.
Arkadaşlar, aa Yusuf lastiği çıkmış arası.
Üçlü jant.
Bir de arkadaşlar lastiği patlamış, gelsenize bir.
Böyle bir amasörü var.
Bir de burada yazı yazıyor çok pek.
Böyle C F şeyi yazısı.
Arkadaşlar bak.
Arkadaşlar bir de arkadaşlar patlamış.
Ondan sonra böyle böyle kaka böyle yan tutacakları var.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın arkadaşlar. Ya bir çık, ya bir çık.
Böyle yan tutacağı var. Ondan sonra
Bir biraz geri çık.
ondan sonra böyle güzel bir şey var.
Aynen.
Direksiyon tutacağı falan.
Ama
Böyle arka
Arkadaşlar.
arkadaşlar, arkadaşlar,
çamurluğu var. Koltuğu böyle böyle güzel.
arkadaşlar bakın ben böyle direksiyonlar seviyorum.
Yeni bir bisiklet, böyle krokisi falan var. Fren yeri var. Burada böyle.
Oğlum, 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 Yusuf seni
Burada böyle koltuk kaldırma yeri var.
ben ben tamam tamam.
Ön fren var burada.
Gel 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 gel.
Bu arka fren. Bu da ön fren.
Yusuf, abi o bana altı akşam.
Bisikletimiz çok iyi. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar.
Yusuf daha bir şey söyleyeceğim.
Bay bay.
Daha